Altınyunus Çeşme Resort ve Termal Otelimize hoş geldiniz. Ben Zeynep. Siz değerli misafirlerimizin sağlıklı bir tatil geçirmesi için güvenli turizm sertifikası ile otelimizde aldığımız önlemlerden bahsetmek istiyorum. Otelimize check-in yaptığınız esnada termal kamera ile ateş ölçümünüz gerçekleştirilip otel hemşiremiz tarafından kayıtları tutuluyor. Resepsiyona giriş işlemleriniz yapılırken siz değerli misafirlerimize otel içi alınan önlemler ve uyulacak kurallarla ilgili misafir bilgilendirme metnini sunuyoruz. İşleminiz tamamlanırken dışarıda teslim aldığımız bavullarınızı dezenfekte ediyoruz. Otelimizde genel alanlarda maske kullanımı zorunlu olup ihtiyaç duymanız halinde girişten maskenizi alabilirsiniz. Dezenfekte edilip size verilen oda kartınız ile odanıza sağlıklı giriş yapabilirsiniz. Odanıza hoş geldiniz. Odanız siz yerleşmeden önce baştan aşağı dezenfekte edilmektedir. Odalarda yoğun temas edilen yüzeyler başta olmak üzere tüm alanlarda dezenfekte işlemleri yapılmaktadır. Klima ve havalandırma sisteminin filtreleri sıklıkla değiştirilmekte, otel genel alanlarında ve odalarınızda temiz bir hava olması sağlanmaktadır. Restoranımıza hoş geldiniz. Restoran oturma ve servis düzeni sosyal mesafe kuralları gereği masalar arasında 1,5 metre, sandalye arası 60 santim mesafe olacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Masalarımız her servis öncesi ve sonrası dezenfekte edilmektedir. Açık büfelerimiz teması engelleyecek şekilde yeniden tasarlanmıştır. Seçeceğiniz yiyecekler tam donanımlı ekibimiz tarafından servis edilmektedir. Gıda mühendisimiz, İSG ve kalite kontrol uzmanımız tarafından düzenli olarak kontroller sağlanmaktadır. Mutfaklarımızda güvenli turizm sertifikası kriterleri yerine getirilerek yeni düzene göre önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Otel içi yoğun temas edilen noktalar sıklıkla dezenfekte edilmektedir. Otel içi kurallarımız görebileceğiniz alanlara yerleştirilmiştir. Çeşme'nin masmavi denizine ve içinizi ısıtan güneşine sahip plaj ve havuzlarda bölümlenmiş şezlong alanları sosyal mesafe kurallarına göre yeniden düzenlenmiştir. Havlularınız sterilize edildikten sonra özel olarak hizmetinize sunulur.
Menülere QR kod ile ulaşıp ödemelerinizi temassız kart ile yapabilirsiniz. Tüm personelimiz hijyen konusundaki eğitimlerini periyodik olarak almaktadırlar. Siz misafirlerimize yakından hizmet eden arkadaşlarımız tek kullanımlık maske, eldiven, siperlik ve koruyucu önlük kullanmaktadırlar. En önemli önceliğimiz siz değerli misafirlerimize sağlıklı ve güvenli bir ortamda hizmet vermektir. Biz sağlığınız için her şeyi düşündük. Siz tatilinizin keyfini çıkarın. Altınyunus Oteli olarak sizleri ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Biz hazırız. Sizleri bekliyoruz.